Evet, devam ediyoruz değerli dinleyiciler. Bu bölümde uzman klinik psikolog Cumali Aydın konuğumuz. Sayın Aydın merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar öncelikle.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi e, sigara ve elektronik sigara bağımlılığının e, zararlarını e, konuşmak istiyoruz bugün Sayın Aydın. Tabii Sağlık Bakanlığı'nın tütün ürünlerine e, bağımlılığına karşı yaptığı bazı çalışmalar da var. Bu çalışmaları da e, merak ediyoruz ama şimdi tabii tütün ürünleri dediğimizde e, hemen her gün karşılaştığımız farklı teknolojilerle birlikte bu daha az zararlı, bu daha az zararlı şeklinde e, farklı yorumlarla farklı ürünlerin piyasaya e, bir şekilde çıktığını görüyoruz ve tüketici bulduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi bunlardan bir tanesi de elektronik sigara meselesi. Ülkemizde de e, oldukça yaygın bir şekilde kullanılıyor, tüm dünyada olduğu gibi. E, geçtiğimiz günlerde de bir e, İngiltere'de bir gelişme vardı bununla ilgili.
Evet.
E, İngiltere e, sigarayı bırakmak isteyen e, vatandaşlarına e, ücretsiz elektronik sigara dağıtacakmış. Şimdi bu nasıl bir e, mücadele yöntemi, o da ayrı bir tartışma konusu ama şimdi bu elektronik sigara dediğimiz e, durum mevcut e, tütün ürünlerinden e, gerçekten daha mı az zararlı?
Evet.
E, bu e, bunu nasıl değerlendirmeliyiz Sayın Aydın?
Yani aslında bir sürü noktaya değindiniz ama böyle parça parça gitmeye çalışayım.
Hı hı.
Hani son dediğiniz noktadan devam edelim. Hakikaten bilindiği kadar masum mu, diğerleri kadar, denildiği kadar masum mu ve sigaradan daha az zararlı mı kısmında şunu söyleyebilirim. Hani özü itibariyle elektronik sigara nikotinin e, bir takım başka maddelerle beraber sıvı haldeyken buharlaştırılıp kullanılmasını sağlayan bir cihaz. Ama özü itibariyle e, sigaranın barındırdığı şeylerden çok da farklı değil. Sigarada olduğu gibi aynı şekilde kendisi de nikotin barındırıyor ama bundan farklı olarak şöyle bir seçenek sunuyor. E, normal sigaranın dışında e, nikotin bulunduruyor ama bununla birlikte tatlandırıcılar, aromalar ya da işte nikotinin ne kadar miktarda olması gerektiğini ayarlayabilme, sertliğini belirleyebilme gibi çok seçenekli imkanlar sunabiliyor. E, bununla birlikte bu biraz daha masum görülebiliyor açıkçası. Yani işte normal sigaradan çok daha az içerisinde nikotin bulunabiliyor vesaire diyor ama öncelikle şunu belirtmek isterim. Ee, içeriği konusunda büyük bir şüphe var. Yani piyasada o kadar çok ürün var ki e, orada yazıldığı gibi içerikler ne kadar doğru, ne kadar güvenilir, bu konuda büyük bir şaibe ve güvensizlik var. Bununla alakalı iki bin dokuz yılında Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi'nin yaptığı bir çalışma var. Ee, şimdi masum olarak görülen ve piyasada masum diye görülen e, kanserojen madde bulundurulmadığı söylenen on sekiz tane cihaz seçiyor. Ve bu cihazlarda yaptığı araştırmalarda şunu görüyorlar. Aslında o kadar masum olmadığı ve kanserojen denen maddeleri de kendi içinde barındırdı.
Şimdi bunu niye söylüyorum? Ee, şimdi çok masum görülüp piyasada da işte içeriği şudur e, denilen ürünlerin bile aslında içeriğinde kanserojen maddeler bulunabiliyor. Bir kere içerik olarak çok güven vermiyorlar. Bir diğer nokta, normal sigaralardan farklı görülse de en nihayetinde nikotin de barındırıyor. O zaman insan şunu sormaya başlıyor. Aralarında ne kadar fark var ki bu daha az zararlı ya da bu daha fazla zararlı diyebileyim, diyebilelim. Yani biraz şey gibi geliyor bana açıkçası. Ee, hani ağızdan ağza yayılan böyle şeyler olur ya, mitler olur ya, ama çok bir dayanağı ve gerekçesi olmaz.
Hı hı.
Bu biraz daha aslında böyle bir durum diyebiliriz. Yani bu şekilde piyasaya pompalanıyor, pazarlanıyor, sigaraya alternatif olarak aynı hazzı ve aynı şeyi veriyor, keyfi veriyor ama aynı zamanda kanserojen madde bulundurmuyor deyip kimilerine göre sigaranın alternatifi, kimilerine göre sigaranın dışında çok seçenek sunabilen, rahat taşınabilen, rahat kullanılabilen ve aynı zamanda zararlı maddeler bulundurulmayan bir madde. O yüzden bu çok cezbedici ve çekici olabiliyor ama yapılan çalışmalar işte o kadar masum olmadığını gösteriyor bunu.
Hı hı. Şimdi Sayın Aydın, geçtiğimiz günlerde de yine bir e, rapor yayınlanmıştı. Türkiye tütün e, mamulleriyle e, mücadelede en etkin olan ülkelerden bir tanesi ama şimdi e, tabii devlet olarak her ne yaparsak yapalım, kamusal alanda sigara içmeyi yasaklayabiliriz, e, dumansız hava sahası şeklinde e, durumlar oluşabilir, farklı politikalar üretilebilir ama en nihayetinde bu durum e, kişinin kendiyle e, aşması gereken bir problem.
Evet. Evet.
Şimdi bu hususta da tabii e, davranış e, hususu ön plana çıkıyor. Siz de bir uzman klinik psikolog olarak şimdi sigarayla mücadeleyi kişi nasıl başlatıp yürütebilir?
Yani birincisi, e, şimdi dediğiniz gibi önce kişinin kendi iradesi ve isteği, isteğinin olması gerekiyor. Yani bunu bırakmaya dair bir motivasyonun olması gerekiyor.
Hı hı.
Eğer buna dair bir bırakma motivasyonu ve isteği yoksa, açık söyleyeyim, istediğimiz kadar bunun zararlarından ya da bize verebileceği maddi manevi hasarlardan bahsedelim, genelde bunun çok bir karşılığı olmaz. O noktada şunu söyleyebilirim. Hani diyelim ki çevremizde kullanan ve bırakmasını istediğimiz insanlar var. Onu bu noktaya teşvik edecek söylemlerde bulunmak ama zorlamamak çok önemli. Çünkü bazen zorlamak kişinin kullandığı o maddeyi ya da sigaraya daha fazla tutunmasına ve aramızdaki çatışmalarda bir dayanak olarak kullanmasına neden olabiliyor. <clears throat> Yani inatlaşma.
Hı hı.
İnatlaşmayı götürmeden daha çok hani bunu neden kullanıyorsun, niye kullanıyorsun, sana zarar verdiğini düşünüyor musun, bize zarar verdiğini düşünüyor musun, işte bütçemize zarar verdiğini düşünüyor musun gibi biraz daha düşündürmeye yönelik belki bir şeyler söylenilebilir. Bununla birlikte diyelim ki ebeveynler çocuklarının bırakmasını istiyor ve böyle bir düşüncesi var. Aynı şekilde onlara alan açıp sormaları, hani niye kullandığını sormaları ve davranışsal açıdan onlara örnek olmaları çok önemli.
Evet.
Yani eğer evde sekiz kişiden dördü sigara kullanıyor ve e, o dört kişiden sadece birinin bırakılması bekleniyorsa burada oluşacak tezat e, o kişinin bu durumu çok tutarlı bulmadığından dolayı bırakma motivasyonu geliştirme olasılığını da düşürür. Sağlıklı örnek olmak ve daha e, ne diyelim kuralların herkes için geçerli olduğunu göstermek bu noktada yaklaşım açısından söyleyeceğimiz sözlerin daha tesirli olmasını sağlayabilir. Ama baktık ki bunlara rağmen herhangi bir noktaya varamıyoruz. Yani söylüyoruz, işte belli bir takım sınırlar çiziyoruz, burada kullanmaman gerekiyor, şurada kullan, kullanabilirsin vesaire diyoruz ama aramızdaki çatışmalar devam ediyorsa bu konuda e, bir destek alınmasını öneririm ve bunun da gel beraber bu konuyu danışalım.
Hı hı.
Hani bir doktora gidelim değil de bir terapiste gidelim gibi değil de, çünkü bu biraz yanlış anlaşılabiliyor.
Hı hı.
Şimdi doğal bir şey ama hani doktora deli gider, doktora hasta gider, ben hasta mıyım, ben deli miyim gibi düşünebilir. Bu konuda istersen birlikte bir danışmanlık desteği alabilir, denebilir ve yönlendirilebilir.
Hı hı. E tabii şimdi e, kişinin böyle bir düşüncesi var. Sigarayı bırakmak istiyor ama e, çevresinde ve kendisinde böyle bir bilinç ve bir e, savunma mekanizması bir şekilde gelişmedi. Ama böyle bir düşünce var. Şimdi bununla ilgili bir e, kurumsal anlamda yapılabilecek bir durum var mı? Yani Sağlık Bakanlığı'nın e, bu durumu kolaylaştırabilecek uygulamaları var mıdır Sayın Aydın?
Bir Sağlık Bakanlığı'nın zaten doğrudan aranabilecek hattı var.
Hı hı.
Orayı arayabilirler. Bununla birlikte Yeşilay. Yani Yeşilay bu konuda e, oldukça aktif çalışıyor ve kendi bu konuda destek hatları var. Bu konuda destek alabilirler. Bununla birlikte doktorların e, sigara isteğini azaltmaya yönelik verdikleri ilaçlar var. Bunlar sağlanabilir. Yani hem bir e, psikolojik destek hem bir psikiyatrik destek ama bununla birlikte sporun ağırlıklı olduğu, düzenli uyku ve düzenli yaşamın olduğu ve riskli ortamlardan, yani sigarayı hatırlatacak ortamlardan mümkün olduğunca uzak kaldığı bir program oluşturursa bunu sağlayabilmesi kolay olur ama bu çok kolay bir durum değil. Şimdi genelde dinleyenler şunu diyecek, yani sigaradan nasıl kaçabilir ki? Dışarıya çıksa sigara, oraya gitse sigara, buraya gitse sigara.
Hı hı.
Biz de orada şunu söylüyoruz, mümkün olduğunca, yani ne kadar yapabilirse, sorumluluk dairesi içerisinde olan durumlardan en azından kaçabilir. Bunu yaptığında ve destek aldığında bu noktada fayda görebilmesi çok mümkün ama şunu söyleyeyim, ilk etapta kolay olmayacak. Özellikle ilk bir ay. Aradan yıllar geçse de istek de kaybolmayacak ama bir süre sonra istek azalacak ve istekle baş edebilecek gücü kendinde görecek ve sigaranın oluşturduğu boşluk hayatın başka dönemlerinde başka şeylerde dolmaya başlayacak. Bunun için hem destek alınacak, hem düzenli bir yaşam olacak, hem de tabii ki bu sürecin yakıtı olan sabrı ekleyeceğiz ve beraberinde bekleyip göreceğiz.
Pekala. Sayın Aydın, çok teşekkür ediyoruz efendim değerlendirmeleriniz için, aktardığınız için, kıymetli bilgiler için kolay gelsin diyelim.
Ne demek, ben teşekkür ederim. İyi yayınlar size.
Sağ olun. Değerli dinleyiciler, uzman klinik psikolog Cumali Aydın bizimle birlikteydi. Sigara ve elektronik sigara bağımlılığının zararlarını konuştuk.